Değerli dostlar, değerli arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün yine yepyeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yine e, yeni çıkacak oyun hakkında biraz sohbet edeceğiz ve yeni görselleri inceleyeceğiz. E, oyun hakkındaki düşüncelerimi e, ben buradan söyleyeceğim. Sizler de yorumlar kısmından e, söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi oyunun aslında en e, ilginç noktası şu: Grand Truck Simulator'e benzeyen bir oyun. Yani aynı yapıda olan, aynı dinamikte olan bir oyun. Ee, büyük ihtimalle içeriği de bayağı bir benzeyecek gibi. Ee, yani Grand Truck Simulator üç denilebilecek e, düzeyde bir oyun olacağını düşünüyorum ben, tahminim. Ee, yani işte motor olayları falan bunda da var. Hani Grand Truck Simulator'da motor tamir etme falan filan gibi e, olaylar var ya. Ha, aynı olaylar burada da var. Ee, ve dinamikleri, bir görselini gördüm oyunun. Dinamikleri neredeyse bayağı bir benziyor yani. Ee, bu görselin sonucunda yola çıkarak da şunu diyebiliyorum: Grand Truck Simulator ikiye benzeyen bir oyun. Ee, zaten şu anda yapımcının paylaşmış olduğu görselleri hep beraber görüyoruz. Ee, yapımcının paylaşmış olduğu görsellerden yola çıkarak az önce dediğim gibi Grand Truck Simulator'a benze-, benziyor. Bayağı bir benziyor. Ee, işte şeyin Kenworth'un içi filan. Ee, yani gerçeğe yakın yapılıyor. O ayrı bir şey. Bir de hani yapış şekli vardır. Hani bir oyunun kendini belli eden bir grafik tarzı, bir e, modelleme tarzı vardır. Bunun modellemesi Grand Truck Simulator'a benziyor. Ve baya baya bir yakın arkadaşlar. E, yani şimdi Grand Truck Simulator gibi sağlam bir oyun olursa bu da e, onun devamı niteliğinde olabilir. Ve Grand Truck Simulator üç diye de geçebilir yani. Çünkü baya baya dinamikleri falan güzel ve sağlam bir oyun. E, Grand Truck Simulator'ın e, normalde şu anda mobilin en iyi oyunu olma ihtimali çok yüksekti. Fakat e, yapımcılar o oyunu bayağı bir saldı. Oyunu bıraktı bildiğiniz. Volvo'lar Volvo'lar vardı ki Grand Truck Simulator piyasaya çıktığı zaman e, piyasada henüz oyun bile yoktu adam akıllı. Yani rakibi bile yoktu. Hani böyle Grand Truck Simulator'a benzeyen tır oyunu falan filan diye video bile çeke, çekemezdik, imkansızdı. Rakibi yoktu oyunun. Ama artık e, Grand Truck Simulator ikiye devam edilir mi edilmez mi bilmiyorum ama Grand Truck Simulator ikiye benzeyen bir oyun daha çıkıyor. O da bu. Umarım yapımcılar sonrasında oyunu bırakmaz. Oyuna dümde, dümdüz devam ederler. Yani bir yapalım bir bırakalım olayı olmaz. Çünkü öyle oldu mu daha kötü oluyor ya. İşte böyle arkadaşlar, güzel bir oyun daha geliyor.